Sesimi nasıl kalınlaştırabilirim? Sesimi nasıl daha duyulabilir bir hale getirebilirim? Ya da kalabalık bir ortamda, gürültülü bir ortamda insanlar beni duymakta zorlanıyorlar. Bu konuya nasıl bir çözüm bulabilirim? Bana YouTube'daki videolardan sonra ya da Instagram hesabımdan gelen en çok soru bu konularda oluyor değerli arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Evet, en çok soru bu konularda geliyor dedim. Şimdi biraz bu sorulara cevap arayacağız. Sesimi kalınlaştırabilir miyim? Sesimi güçlendirebilir miyim ve mükemmel bir sesin sahip olması gereken özellikler nelerdir? Bu konulardan biraz bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Çevremizde yüzlerce sesi duyabiliyoruz ve aynı bunun gibi yüzlerce sesi de duyamıyoruz. Peki buradaki fark nedir? Buradaki fark şu. İnsan kulağının işitebileceği belli bir frekans aralığı var. Eğer duyduğumuz ses yani bize gelen, kulağımıza gelen ses o frekans aralığındaysa o zaman o sesi duyabiliyoruz. Ama çok daha yüksekse veya çok daha düşükse işte o zaman o sesi duyamıyoruz. Ses bir cismin başka bir cisme sürtmesi, çarpması ya da temas etmesiyle ortaya çıkıyor. İşte etrafta duyduğumuz insan sesi de dahil bütün sesler bu şekilde ortaya çıkıyor. Şöyle bir örnek verelim. İki elimizi birbirine vurduğumuzda farklı bir ses ortaya çıkıyor. Tek elimizle yaptığımızda farklı bir ses ortaya çıkıyor. Masaya vurduğumuzda farklı bir ses ortaya çıkıyor ya da bir şelale akarken, bir bebek ağlarken, bir rüzgar eserken farklı sesler ortaya çıkıyor. İnsan kulağının evet işitebileceği belli bir frekans aralığı var fakat insan kulağı aynı zamanda yüzlerce, binlerce, on binlerce sesi birbirinden ayırabilecek potansiyele ve kabiliyete sahip. Ses bizim konuşmamızı sağlayan en önemli ögelerden bir tane. öyle değil mi? Hiç düşünebiliyor musunuz ki eğer ses tellerimiz olmasaydı konuşabilir miydik, kendimizi ifade edebilir miydik ya da İnsanlara seslenebilir miydik? Sevgimizi, öfkemizi, neşemizi, telaşımızı nasıl ifade edebilirdik? Herhalde sadece yazarak ya da farklı beden dili ifadeleriyle ifade edebilirdik. Öyle değil mi? İşte sesimiz bu noktada ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görebiliyoruz. İşte bu yüzden sesimizin farkında olmamız gerekiyor. Sesimizin bilincinde olmamız gerekiyor ve şunu da söylemek istiyorum. Sesimize iyi bakmamız gerekiyor. Güzel ve etkileyici bir sesle anlatılan konular aslında konu çok da önemli olmuyor burada. Daha etkileyici bir hale geliyor. Yani eğer siz sahneye çıktığınızda, kürsüye çıktığınızda, kamera karşısına geçtiğinizde sesiniz güzelse, etkileyiciyse, hele bir de anlatma kabiliyetiniz varsa, o zaman insanlar sizi daha çok dinlemek istiyorlar. Bunu bir de tersten düşünelim isterseniz. Çok önemli bir şey anlatacaksınız. Çok parlak bir fikre sahipsiniz. Bir icadı ortaya koyacaksınız ama Sesinizde bir problem var. Sesinizi tam olarak kullanamıyorsunuz ya da nefesinizi kullanmakta bir probleminiz var. Ya da anlatmak istiyorsunuz, duyurmak istiyorsunuz ama insanlar sizi duymakta zorlanıyor ya da problem yaşıyorlar. Her ne kadar anlattığınız konu önemli olsa da o zaman hem işitilmekte zorlanıyorsunuz hem de maalesef anlaşılmakta. Sesimizi olabildiğince enerjik ve güçlü bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Eğer günlük hayatta etrafınızdan Karnından konuşma. Biraz daha yüksek sesle konuş. Sürekli ağzının içinde konuşuyorsun ya. Şeklinde tepkiler alıyorsanız işte burada tam da bahsettiğimiz problem var demektir. Birazdan sesimizi açabilmek için neler yapabileceğiz o egzersizlerden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Sesimi kalınlaştırabilir miyim? Sesi kalınlaştırmak pek de mümkün değil. Yani bu konuda çok fazla soru geliyor gerçekten. Şimdi erkek sesinin farklı özellikleri var, kadın sesinin farklı özellikleri var. Doğru, mesela erkek sesine baktığımızda tenör, bariton ve bas şeklinde inceden kalına doğru bir sıralama var. Şimdi bas bariton sesler daha fazla sesle alakalı işler yapıyorlar. Yani seslendirme gibi, sunuculuk gibi, spikerlik gibi, dublaj sanatçılığı gibi bu işleri daha çok yapıyorlar. Doğru. Fakat eğer sizin sesiniz tenörse, ince, tiz bir sese sahipseniz o sesi alıp bas bir ses haline getirmek maalesef çok da mümkün değil. En azından günümüzün tıp şartlarında bu çok da mümkün değil. Fakat sesimizi güçlendirebilir miyiz? Tonlarını açabilir miyiz? Daha işitilebilir bir hale getirebilir miyiz? Daha bükümlü, daha melodik bir hale getirebilir miyiz diye sorarsanız işte bu sorunun cevabı evet olacak. Birazdan ona da geleceğiz. Burada şöyle bir parantez de açmak istiyorum. Eğer sesiniz işitilebilmekte zorlanıyorsa muhatap tarafından bu bir noktadan sonra maalesef iletişim problemlerine de yol açıyor. Yani hangi mesleği yaparsanız yapın, hangi sıfatlara sahip olursanız olun, eğer sesinizin seviyesi düşükse, kısıksa ve siz bunu açabilmek için, sesinizi güçlendirebilmek için herhangi bir çalışmaya girişmiyorsanız bir noktadan sonra insanlar cılız duyulmakta zorlanan bir sesi dinlemek istemeyebiliyorlar ve işte bu da son tahlilde iletişim problemlerine yol açıyor. Peki sesiniz güçsüzse, işitilebilirliği düşükse bunun sebepleri neler olabilir? Biraz da onlardan bahsetmek istiyorum çünkü bu da merak edilen şeylerden bir tanesi. Instagram'da da zaman zaman bu konuda bana soru geliyor. Sesin kısık olmasının, düşük olmasının sebeplerinden bir tanesi şu arkadaşlar, aile etkisi. Yani eğer aile ortamında size sus, dur, konuşma, sen araya girme, sana soran oldu mu, bacak kadar boyunla, sen karışma şeklinde tepkilerle karşılaştıysanız çocukluğunuzda, gençliğinizde o bir noktadan sonra sizi baskılıyor, baskılıyor ve artık siz sesinizi duyurmak istemiyorsunuz. Sesinizi duyurmak istemediğiniz için de insanlar sizi duymakta zorlanabiliyor. Yani siz aslında konuşmak istiyorsunuz, bir şeyler anlatmak istiyorsunuz ama Aile ortamında hep psikolojik olarak baskı gördüğünüz için konuşsanız bile görülmek istememeye başlıyorsunuz, duyulmak istememeye başlıyorsunuz. Burada aslında bize ikinci sebebi getiriyor. İkinci sebepse psikolojik sebep. Yani kişinin karakteristik anlamda utangaç olması, sıkılgan olması, kendini iyi ifade edemiyor olması da yine sesin düşük, kısık olmasının sebeplerinden bir tanesi. Bir diğeri de şu Maalesef eğitim sistemimizin ezberci bir anlayışla devam etmesi. Yani siz ilkokulda, ortaokulda, lisede ya da üniversitede bir ödeve çalışırken, bir sunuma çalışırken genelde ne yapıyorsunuz? Ona çalışmak yerine belli başlı cümleleri, kelimeleri ezberlemeye çalışıyorsunuz. Ezberlemeye çalıştıkça bir şeyi ezberleyip sonra öğretmenlerin, akademisyenlerin karşısına çıkıp onu sunmak istediğinizde, anlatmak istediğinizde hep hafızanızı yokluyorsunuz. Yani siz anlatacağınız şeyleri, ifadeleri, cümleleri ezberlediniz ve günü geldiğinde çıkıp o ezberdeki kelimeleri, ifadeleri sadece ortaya dökeceksiniz. Ama buna kendi yorumunuzu katmayacaksınız. Ama buna kendi duygularınızı katmayacaksınız. İşte bu da sesi doğru kullanamamanın sebeplerinden bir tanesi. Düzgün ve etkili konuşmada en önemli faktörlerden bir tanesi de şüphesiz ses ve sesin kullanımı dedik. Bu arada etkili konuşmanın unsurlarını anlattığım videoyu da şurada bir yerde izleyebilirsiniz. Sesinizi ne kadar iyi kullanırsanız, nefesinizi ne kadar iyi kullanırsanız, beden dilinizi ne kadar etkili kullanırsanız, konuşmanız da, anlattıklarınız da karşı tarafta o kadar yankı bulur. Ya da başka bir ifadeyle o kadar makes bulur. Bundan dolayı da sesimizi güçlendirebilmemiz lazım. Sesimizi olabildiğince iyi bir şekilde kullanmamız lazım. Arkadaşlar gelen sorulardan bir tanesi de şu. Hocam benim sesim güzel değil, güzelleştirebilir miyim? Hocam ben ses tonumu değiştirebilir miyim? Arkadaşlar seslendirme camiasında şöyle bir ifade vardır. Kötü ses, çirkin ses yoktur, eğitimsiz ses vardır. Bundan dolayı da diyebiliriz ki herkesin kendine özgü, kendine münhasır, özel bir sesi var. Yani bu anlamda kimsenin sesini kötü olarak nitelendiremeyiz. Ancak siz sesinizi daha duyulabilir, daha işitilebilir, daha kulağa hoş gelir bir hale getirebilirsiniz. Yapabileceğiniz, yapacağınız çalışmalarla bu elbette mümkün. Sesin sahip olması gereken özelliklerden birincisi işitilebilirlik ve yükseklik. Bazı insanlar seslerini belli bir mesafede duyurmakta zorlanır. Belli bir mesafeden uzaktaki insanlara konuşuyorsanız ya da kalabalık bir ortamda konuşuyorsanız Sesinizi duyurmakta zorlanabilirsiniz. Bu normal. İşte bu da mükemmel bir sesin sahip olması gereken özelliklerden birincisine karşılık geliyor. Yani sesiniz işitilebilir olmayabilir. Gereken yüksekliğe sahip olmayabilir. Bunun da yapılabilecek çalışmalarla, egzersizlerle olması gereken noktaya gelmesi tabii ki mümkün. Sesimizin dinleyicilerin bizi yeterince duyabileceği kadar belli bir seviyede olması gerekiyor. Yani biz burada aslında bağırmaktan bahsetmiyoruz. Hey, baksana şeklinde göğüs sesiyle bağırdım. Normal bir ses tonuyla bağırmadım. Bu şekilde bağırdığımızda o zaman yine çirkin bir ses ortaya çıkabiliyor. Ama biz sesimizi daha gür, kafa sesiyle, maske sesiyle kullandığımızda uzaktaki insanlar bizi rahat bir şekilde duyabilir. Bunun için şöyle bir örnek verelim. 20 kişilik bir ortamda insanlar sizi rahatça duyabilmeli. 50 kişilik ortamda da insanlar sizi rahatça duyabilmeli. Ama 3000-5000 kişilik bir ortamdaysanız o ortamda tabii salon, stat ya da her nasıl bir ortamsa mikrofonsuz konuşmak pek de mümkün olmayabilir. Tabii sesin düşüklüğünden bahsettik ama sesin belki yüksekliğinden de bahsetmek gerekiyor. Bazı insanlara da şöyle bir soru sorulur. Ya kardeşim hoparlör mü yuttun? Bu nasıl bir ses? şeklinde çok eleştiriler duyuyorsanız işte o zaman da sesinizin tonunu her ortamda ayarlayamıyorsunuz demektir. Hoparlör yutmamıza gerek yok arkadaşlar. Herkesin sesi normal tonda da olabilir, yüksek tonda da olabilir, düşük tonda da olabilir. Eğer sesiniz yüksek tondaysa birebir konuşmalarda, yüz yüze konuşmalarda, 2-3 kişinin olduğu konuşmalarda daha düşük, daha kısık, daha normal bir sesle konuşmaya gayret göstermemiz gerekiyor. Yoksa bir insanla aramızda yarım metre, bir metre var ve Merhaba Ahmet, nasılsın?" diye yüksek bir tonda konuştuğumuzda bu çok da şık durmayabilir. Peki sesimizin iyi duyulabilir olmadığı bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Yani bu işin çözümü nedir? Nasıl bir çalışma yapmamız gerekiyor? Bunu aslında biz online diksiyon derslerinde yapıyoruz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi çok fazla soru geldiği için aslında bu video ile ben o sorulara da bir cevap vermek istedim. Bu çalışmaları dediğim gibi diksiyon ve hitabet eğitimlerimizde yapıyoruz. Daha detaylı bir şekilde yapıyoruz tabii ki. Şimdi bir tanesi şu. Derin bir nefes alacağız ve derin bir nefes aldıktan sonra nefesimizin sonuna kadar ve tabii ses seviyesini düşürmeden şöyle bir çalışma yapacağız. Pa pe pi po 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 bu şekilde devam edeceğiz. Burada amacımız ses tonumuzu, ses seviyemizi düşürmeden, aşağıya doğru çekmeden nefesimizin sonuna kadar bu şekilde devam etmek. Ya da buna benzer bir egzersiz olarak şöyle çalışabiliriz. Derin bir nefes aldık. Sonra birden devam edebildiğimiz kadar yine ses seviyemizi düşürmeden saymaya başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 şeklinde saymaya devam edeceğiz. Ama şu noktaya gelene kadar değil. 31, 32, 33, 34, 35, 36 şeklinde sesimizi, akciğerimizi ve diyaframımızı bu kadar da zorlamaya gerek yok. Dediğim gibi nefesin sonuna kadar, iyice son damlasına kadar kullanmaya gerek yok arkadaşlar ama bunlar güzel egzersizlerdir. Yapmanızı tavsiye ederim. Sesimizin sahip olması gereken özelliklerden bir tanesi de hoşa giderliliği ya da tınısı diyebiliriz buna. Herkesin sesi kendine özeldir. Bunu az önce de ifade ettik. Bu önemli bir nokta. Çünkü bazen benim sesimde keşke şunu gibi olsaydı diyebiliyorsunuz ve bu aslında pek de doğru değil diye düşünüyorum ben. Sesinizi başkasına benzetmekten ziyade sahip olduğunuz sesinizi daha iyi bir hale getirmek bence daha doğru olacaktır. İşte sesimizin hoşa gider bir ses olması için de belli başlı özelliklerden ya da belli başlı hatalardan diyelim, niteliklerden sıyrılması gerekiyor. Bunlar mesela ne? Madeni sesler, hırıltılı sesler, boğuk sesler tamamen göğüsten gelen sesler, tamamen gırtlaktan gelen sesler. Bu sesler bir noktadan sonra rahatsız edici bir hale geliyor. Peki sesimiz eğer hoşa gider bir ses değilse bunu nasıl hoşa gider bir hale getirebiliriz? Hemen bununla çalışmasını yapalım. Şöyle yapacağız. Elimizi dudaklarımızın üzerine koyacağız ve şeklinde bir çalışma yapacağız. Burada amacımız sesimizi Maskeye oturtmak yani kafa sesi kullanmak. Bu sesi çıkardığımızda hmm, yaptığımızda elimizle hem dudaklarımızda hem şurup bölgemizde hem burnumuzda hem de son olarak alnımızda titreşimleri hissetmemiz gerekiyor. Sesimizin sahip olması gereken bir diğer özellik de söyleme ya da konuşma hızı diyebiliriz biz buna. Bununla alakalı Instagram sayfamda da kısa bir video çekmiştim. Oraya da bakabilirsiniz. İnsanın algısı dakikada 90 ila 130 kelime arası ya da 125 ila 175 kelime arasında diyebiliriz. Eğer bir dakikada 90 kelimeden daha az konuşuyorsanız o zaman konuşmanız çok yavaş bir hale gelir. Ben şu anda şu şekilde konuştuğumu yani bu kadar yavaş konuştuğumu düşünün. Belki de şimdi videoyu kapatmış olabilirsiniz. Umarım boşuna konuşmuyorumdur. Ya da 130 kelimenin üzerine çıktığımızda çok daha hızlı bir şekilde konuşmaya başlarız. Hızlı bir şekilde konuştuğumuzda da dinleyicimiz bizi duymakta ve anlamakta zorluk çeker. Anlamakta zorluk çektiğinde de işte bu durum iletişim problemlerine sebep olur diye konuştuğumuzda da o zaman yine ortaya bir problem çıkmış oluyor. Ama normal bir ses tonuyla normal konuşma hızıyla konuşursanız o zaman problem yok tabii ki. Bunun çalışmasını da şöyle yapacağız. Birkaç cümleyi Tabii duygulara göre değişecek bu. Birkaç cümleyi duygularını vererek okuyacağız. Çünkü insan sinirlendiğinde, öfkelendiğinde, telaşa kapıldığında, heyecanlandığında ne yapıyor? Kendinize düşünün. Daha hızlı konuşmaya başlıyorsunuz, değil mi? Ya da çok üzüldüğünüzde, birisine sevgi duyduğunuzda, birisine hürmet duyduğunuzda, saygı duyduğunuzda o zaman biraz daha yavaş konuşuyorsunuz ve pes perdeden konuşuyorsunuz. Öyleyse birlikte şöyle bir çalışma yapalım. Mesela şu cümleyi yavaşça söyleyelim. Ne kadar güzel bir gece değil mi? Ya da şu cümleyi de hızlı bir şekilde söyleyelim. Bu adamı nerede gördüğümü bir hatırlayabilsem, öfkelendiğimizde biraz daha hızlı konuşuruz. Bir daha seni görmek istemiyorum, defol karşımdan! Şeklinde hem hızlı hem de bağırarak konuşuruz. Ya da çok endişelendiğimizde, kaygılandığımızda, birisi için korktuğumuzda hızlı konuşuruz değil mi? Dikkat et, arabaya çarpacaksın! Şeklinde. Evet mükemmel bir sesin sahip olması gereken özelliklerden bahsettik ve sesimi kalınlaştırabilir miyim kalınlaştıramaz mıyım ya da sesim insanlar tarafından çok fazla duyulamıyor işitilemiyor bu anlamda neler yapabilirim diye düşünüp de çalışma yaptıysanız ve belli bir mesafe kat ettiyseniz onu da videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın lütfen videomu beğendiyseniz beğenmeyi yorum yazmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın hoşçakalın.